Herkese selamlar. Ayhan Kayan Borsa Hisse Yatırım Ekonomi YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. 2026'ya dolu dolu halka arzlar ile başlıyoruz. İlk haftasındaki ilk full işlem gününde 3 halka arza başvuru yapacağız. Meyzu halka arzından bahsetmiştik. Oradaki detayları inceleyebilirsiniz. Bunun dışında formül, plastik ve metal halka arzını bu videoda herhangi bir yatırım tavsiyesi olmadan tamamen kendi görüşlerimi sizlere aktarıyor olacağım. Şöyle formül plastiğin de sitesine girelim. Bunun dışında Z Gayrimenkul'ün onaylı halka arz izahnamesi gelince de sizlere onunla ilgili de video yapıyor olacağım. Bu arada Twitter'dan da paylaştım. Bu hafta 2026'nın kendi radarıma giren, takip edeceğim hisselerini de sizlere paylaşıyor olacağım. Şöyle bir ilk 11 paylaştım zaten. Tabii ki de bunlar olacak. Bunların dışında da hangi hisseleri takipteyim, hangi seviyelerde takipteyim, 2026'nın hisse senetleri videosu yapacağım. 2025 kötü geçmesine rağmen birçok hisse senedinde güzel kazançlar elde ettik. Darısı 2026'nın başına diyelim. Bu yüzden de hem YouTube kanalıma hem Ayhan Kayan Ekonomi Instagram kanalıma hem de Ayhan Kayan 14 Twitter X hesabımı bekliyorum. Burada günlük derinlikleri de halka arzlarda paylaşıyor olacağım arkadaşlar deyip Formül Plastik'e başlayalım. Formül Plastik borsamızda görmek isteyeceğimiz türden geniş çaplı, ihracatı çok iyi. 2014'ten beri 1000 ihracat, en büyük 1000 ihracat şirketimizden biri olan Afrika'ya da ve ben özellikle çok Kuzey Afrika bölümünü çok önemsiyorum. Birçok ülkeye de ihracat yapan bir şirketimiz ki bence bu tecrübeyle, bu vizyon ile 10 sene sonra tüm Afrika'yı kapsayacaklarını, bu ülkelerin daha da artacağını gönül rahatlığıyla söyleyebiliriz. Üretimleri nedir, ürünleri nedir? Ürünleri işte hem plastik var hem de metal ürünler var. Genelde inşaat malzemeleri diyebiliriz. İnşaat malzemeleri deyince de Türkiye'deki inşaat potansiyeline, yurt dışındaki inşaat potansiyelini, 500 bin sosyal konut projelerini, depremde yeni yapılacak projelerde insanın aklı gidiyor tabii ki. Bunların hepsinde formül plastiğin ürünlerini de görmemiz çok çok mümkün. Kronolojik olarak bakınca büyüme hissesi mi? Büyüme hissesi gibi durmasa da bence mesela son 15-20 senede yaptıkları, işte 2018'de yeni bir üretim tesisi açmışlar. 2021'de yeni bir fabrika açmışlar. Aslında ben büyüme odaklı olduklarını da düşünüyorum. Tecrübelerine güveniyorum. 1970'te o zaman Haydar Şahin torna atölyesinin başında ve şimdi de yönetim kurulunda böyle bir direkt mutfaktan yetişen bir şirket. Güzel şirket. Fiyat olarak ne söyleyebiliriz arkadaşlar? Fiyat olarak FK'sına baktığımızda 25 ile 30 arasında bir FK var. Hani 150 milyon TL bir kar yaptıklarını düşünürsek 30 FK, PD bölü DD'si de 2'ye yakın bir şirketten bahsediyoruz.
Pahalı mı? Bence fiyatında, yani sektörde en azından kar edebilen bir şirketten bahsediyoruz. 2025'te aynı sektörde plastik, metale baktığımızda, inşaat malzemelerine baktığımızda kar eden şirket sayısı bile çok az, halka arz olmuş şirketlerden bahsediyorum. Formül Plastik ve Metal Sanayi kar edebilen bir şirket. Fiyatı nasıldır? Fiyatı bence yani daha ucuz tabii ki de olabilirdi. Ama güzel bir fiyatta çıktığını söyleyebiliriz. Çok ucuz demiyorum arkadaşlar. Yani güzel idare eder diyorum buna. Halka arz değerleri olarak ise birazcık daha makul. Şimdi şirketin halka arz büyüklüğü 1.2 milyar. Bu arada 7, 8, 9 Ocak'ta bakın pazartesi, salı mezunum var. Çarşamba, perşembe, cuma. Büyük ihtimal Z gayrimenkulün de bu tarihlerde olabilir. Buna göre bütçenizi ayarlayın. ARF'yi engeller mi? ARF'ye de pazartesi günü başlayacak. Onları artık Twitter'da bakarız. T1, T2 kullanılamaz, katılım endeksine uygundur. 1.2 milyar TL büyüklüğünde halka arzımızın %65'i yurt içi bireysele. Güzel bir pay ayırmışlar. Bu bize güzel oluyor. Yani ilk iki gün satmazsak en azından mesela bireysel yatırımcı biraz olsun sahip çıkarsa ki sahip çıkmaya değer bir hisse. Hani negatif açsa da uzun vade tutulabilecek bir şirket olduğunu düşünüyorum. Güzel gidebilir. Yüksek başvuru var arkadaşlar. Yüksek başvuruda şunu uyarayım. Tabii 4000 lot. 4000 lot pardon. 120.000 TL üzeri sayılacağı için arkadaşlar oransal da olduğu için yüksek başvuruda da küçük oran verebilir. Ona dikkat edin. Yani yüksekten başvuru yapacaksınız, ona da küçük oran verebilir. 1.2 milyar TL'nin 900 milyonu şirket kasasına gelecek. Bu ölçekteki bir şirket için ki çok büyük sayılmaz bu arada, 4.8 milyar TL bir değeri var. İyi. 900 milyon TL'nin de hemen hemen hepsi hiç borç borç değil, direkt yatırımlara gidiyor. Bu da güzel. Borsamıza hayırlı olsun diyebiliriz. Ben bu halka arza arkadaşlar katılacağım. Katılması gerektiğini düşünüyorum. En kötü unutulur eder. Öyle gidip 6-7 tavan 8 tavan beklemiyorum. Meyzu'dan beklentimin bir tık altı. Meyzu'da videoyu izlerseniz ne demiştim? Çok net konuşmamıştım ancak en azından 3 tavan 4 tavan belki 5'i zorlarız diyordum. Hani kaçta satarım? 4. gün diyordum. Buna da işte 3-4 diyebilirim. Hani ilk gün satmam bunu. İkinci günde açıkçası çok elim gitmeyebilir. Tabii ki de bunlara takasta falan bakmak lazım ama gidip dördüncü tavanda da benim için fiyatına gelmiş olabilir. Ha 6 yapar, 7 yapar, ilk günden bozar. Bunları zaten biliyorsunuz. Kurumsalların tamamen talepleriyle şekillenen bir şey ama %65 olduğu için arkadaşlar ilk gün zaten tavan olması çok muhtemel. İkinci günde bu karşılanır. Yani üçüncü güne zaten gider diye düşünüyorum. Tabii yanılabilirim. Hayırlı uğurlu olsun. Kaç lot ile başvuru yapmak uygundur derseniz de 75 lot. Hani fazla kalır belki 80 lot. Bütçeniz varsa başvuru yapabilirsiniz. Borsamız hayırlı olsun. Dediğim gibi videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Diğer videoları da içinde takipte kalın.